elli yıla neler sığmaz ki? Tam yarım asır önce bir filiz olarak çıkarmıştık dallarımızı bu topraklar üzerinde. Bir çiçekle bahar olmaz diyenleri, özlenen baharı biz başlatıyoruz. Biz o beklenen baharın ilk çiçeğiyiz diyerek kucaklamıştık. Şefkat doluydu kollarımız. Çünkü bir ekmek arabasının peşinden yalın ayak dakikalarca koşan kız çocuğu için ağlayan şefkatli lidere verilmiş bir sözümüz vardı. Tüm çocukları, tüm gençleri, elimizin ulaştığı her kardeşimizi şefkatle kucaklayacaktık. elli yıla neler sığmaz ki? Hayali olmayanın gerçeği de olmaz diyerek önce hayaller kurduk. Fıtratından uzaklaştırılıp kapkara geleceklere başıboş bırakılmak istenen küçücük yüreklere dokunacaktık. Kendi evladımız gibi, kendi kardeşimiz gibi sevecektik onları. Oyunlar oynayarak, kitaplar okuyarak, konuşarak ve dinleyerek onları geleceğe hazırlayacaktık. Hayallerimizi adım adım gerçekleştirdik. Işıl ışıl parlayan küçücük gözlerde artık yaratılışına ve yaratanına sevgi vardı. elli yıla neler sığmaz ki? seksen bir il, binlerce ilçe ve mahallede ümmet için biz de varız diyen binlerle, yüz binlerle buluştuk. Gün batıdan doğana değin yolda olmaya, yolu onarmaya, yoldaki taşı alıp kenara koymaya talip olduk. Sözümüz vardı güzel olanı inşa etmek için. İyiyi, doğruyu, güzeli, adaleti ve faydalı olanı tesis etmeye sözümüz vardı. Kıyamet kopuyor da olsa elimizdeki fidanı dikmeye sözümüz vardı. Bir gençlik hayalimiz var uğruna tam elli yıl feda edilen. Bir gençlik ki ahlakı Kur'an ahlakı olan sevgiliye benzeyen. Bir gençlik ki gayreti ve azmi yoldaş edinen. Bir gençlik ki milletinin asıl gücü ve övüncü olan. Bir gençlik ki uğruna nice elli yıllar daha feda edilmeye hazır olunan. Davası için çalışan zihinler, davası için bakan gözler, davası için kalkan eller, davası için konuşan diller, davasına deli olmuşları görürseniz işte orada Anadolu gençlik var. Biz milli gençliğiz. Bugünün mazlumlarına karşı adalet ve özgürlük, gelecek nesillere de yeni bir dünya sorumluluğumuz var. elli yıldır sevgi, kardeşlik ve maneviyatı öncelediğimiz bu yolda bin yıl daha bu gençlik diyerek yorulmadan yürüyeceğimiz nice yollarımız var. Biz Anadolu gençliğiz. Her adımımızda hakkın rızasını esas aldığımız, yarınlara ümitle baktıran, elli yıla sığmamış, nice elli yıllara da sığmayacak bir sevdamız var.
Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan.